Herkese merhaba. Bu videoda aracım için sipariş etmiş olduğum konfor setinin montajını gerçekleştireceğiz. Normalde Star paket araçlarda kapı yüzeyi bu şekilde. Şurada bir deri malzeme kullanmışlar ama onun dışında kalan her taraf sert plastik. Keza kapı içi de o şekilde. Şimdi bu almış olduğumuz konfor seti hem bu kapı iç yüzeylerinde hem de bu orta kısımda, konsol kısmında gerek bardaklık olsun, gerek şu vites önündeki alan olsun, bu yüzeylerin kaplanmasına imkan sağlayacak. Evet, gördüğünüz gibi kapı yüzeyi plastik. Bu hem kalite algısını düşürürken hem de yolculuk esnasında eğer oraya bir eşya koymuşsak ses çıkmasına sebep oluyor. Bu ürün sayesinde, bu konfor seti sayesinde hem aracın kalite algısı biraz daha artmış olacak, hem de herhangi bir eşya koyduğumuz zaman ses çıkması önlenmiş olacak. Şimdi isterseniz bir kutu açılımını, daha doğrusu paket açılımını gerçekleştirelim. Bakalım bu konfor setinin içerisinde hangi parçalar varmış. Ürünlerimiz bu şekilde. Neresi tam olarak bilmiyorum ama yani daha doğrusu parçalar şu şekilde, şöyle irili ufaklı bir sürü parça şeklinde gelmiş. Arka tarafı yapışkan bantla, taşıyıcı şu an bantla kaplanmış durumda. Hani parçalarımızın şekilleri şu şekilde. Bunlar yüksek ihtimal e, kapı içi parçaları veya mesela şu tam vites önü için ufak ufak bir sürü parça var. Yani nere için bilmiyorum ama bilgilendirmesi vardır diye de düşünüyorum. Mesela şunlar bardaklık için. Ürünü Grafikar'dan aldım. Şöyle bir e, şeyle geliyor. Kitapçıkla gelmiş. Daha doğrusu uygulama talimatıyla gelmiş. Güzel çünkü hani hangi parçanın nereye uygun olduğunu az buçuk hani göz kestirebiliyor ama ya hata payı oldukça yüksek. Mesela bir sürü yani şöyle parçalar var. Mesela bu nerenin? Yüksek ihtimal kapı parçaları ama mesela torpidoyu bulabilecek miyiz bakalım. Yedekli mi göndermişler ki acaba? Mesela bir üründen bir tane daha var. Evet. Mesela bardaklık. Bol bol ürün gelmiş. Yani eksik olmasın, fazlası olsun. Mesela torpidoyu bulamadım.
Şunun kapı, kapı olduğunu düşünürsek. Şu an ben de ürünü sizinle beraber açtığım için hani orada eksik var mı? Ee, yoksa ürün tam mı? Şu an sizinle beraber öğreniyorum. Herhalde şu torpidodur ya. Ya da şudur. Bir yüzeyine bakalım. Yani şu torpido için uygun gözüküyor. En büyük parça da bu. Şöyle yerleştirelim. Evet, ürün yani kaba halde bu şekilde. Şimdi zaten araç başına gideceğiz. Ee, ve ürünlerin teker teker montajlarını gerçekleştireceğiz. Montaj dediğime bakmayın, hani yapıştıracağız ama bakalım. Bir de şöyle bir şey varmış. Bu neymiş? Ha, bu da şey gene taşıyıcı bantmış. Güzel. Yani şöyle bir talimatla gelmesi oldukça güzel. Şimdi araç başına geçelim ve ürünlerimizin montajına başlayalım. Evet, ve araç başına geldik. Hem uygulamasını rahat bir şekilde gösterebilmek hem de daha rahat bir şekilde anlatabilmek için ben ürünü sağ iki kapıya uyguladım. Ön tarafın görünümü bu şekilde. Şöyle bir e, görünüm elde etti. Şurada bir deformasyon oldu. Orayı yapamadım. E, ama geri kalanı oldukça güzel oldu. Yani en azından artık e, hem görüntü anlamında biraz daha premium oldu. Hem de hani bir malzeme koyduğum zaman ses yapmayacak. Arka tarafa da bakalım. Arka taraf biraz daha düzgün oldu. Daha detaylı e, uğraştım. Alan dar ama yani öne nazaran alan daha dar ama daha güzel oldu. Şu tarafta da, yani şunun arkasında da keçe var. Güzel dört parçalı, ön tarafta da üç parçalı bir e, malzeme. Yalnız ürünle ilgili şöyle bir e, eleştiri mi diyeyim artık, nasıl yorumlamak isterseniz. Eğer bu işi bilmiyorsanız benim gibi, e, deneyiminiz yoksa oldukça zor. Yani ürünü sipariş edin ama bilen birine yaptırın. E, kalite olarak güzel ama uygulaması oldukça zor. E, el girmiyor o bölüme ve bilmiyorum yani e, bence bilen birinin yapmasında fayda var. Ürünü ziyan etmeyin. E, eğer işi bilmiyorsanız. Ya ben bayağı bir zorlandım. O yüzden e, şimdi montaj kısmını şey olarak göstereceğim. Arkadaki bandı sökmeden göstereceğim. Çünkü e, gerçekten bir, bayağı bir dikkat etmek gerekiyor. Özen göstermek gerekiyor. Malzemelerimize şöyle bakalım. Arka taraf için. Öncelikle şu malzemeyi kullanmanız gerekiyor. Bu tam şu arka tarafa denk gelecek. Hatta e, yerleştirmeden de direkt bahsedeyim. Bu parça ise şunu yerleştirdikten sonra şu şekilde şöyle yerleşecek. Hatta yerleştireyim. Şu şekilde yerleşecek. Şöyle. Şuradaki küçük parçamız şu şekilde. Tabii şu an hı. Şu şekilde yerleşecek. Tabii sıralama bu değil. Sıralama öncelikle bu. Sonra küçük parçamız. Sonra şu arkaya yerleştirdiğim parça. Ve en sonda şu yüzeyin arkasında kalan bu parça. Bu da şu şekilde şöyle yerleşecek buraya. Ve kaplamamız tamamlanmış olacak. Şu, e, şu şekilde geldiği zaman şu yüzeyi de kapatıyor zaten. Yani şöyle gelecek. Evet. Şu şekilde. Hani malzeme şuraya oturmuş olacak. Şurada ince bir tırnak çıkıntı var. Onun içinde kalmasında hani fayda var. En azından şu kenarda kalan yapışkan görüntüsü gitmiş olur. Ben öbür tarafta biraz zorlandım dediğim gibi. Ee, hiçbir deneyim yok bu konuda. Yani ürünü uygulayabilirsiniz eğer el yeteneğiniz varsa, ama dediğim gibi hani hiçbir deneyiminiz yok ve e, biraz da çekiniyorsanız bilen birine uygulatmakta fayda var. Ön tarafta keza aynı şekilde. Öncelikle şu büyük parçamızı yerleştireceğiz. Şöyle yapışmış. Evet, şöyleydi. Bu ürünü şu şekilde yerleştiriyoruz. Şu, ondan sonrasında hiç şey yapmadan şurada tam e, şu parçanın şekli gibi bir boşluk kalacak. Onu da şöyle yerleştireceğiz. Şöyle dibe yerleştirmeyi unutmayın. Şu yuva kısmını şu tarafa yerleştirmeyi unutmayın. Çünkü şöyle aşağı doğru bir kavis alıyor ve e, şu arkadaki bandı yavaş yavaş sıyıra sıyıra yapın. Bir anda çıkarmayın. Zor olabilir. Torpidoya baktığımız zaman yüzey bu şekilde. Hani sade. Şuradaki parçamız da şu yüzeyi, e, şu büyük parçayla zemini ve şuradaki iki ufak parçayla da yan tarafları kaplayacağız. Ee, dediğim gibi bu malzemeyi yerleştirmek oldukça meşakkat istiyor. Yani torpido kısmını da çekebilir miyim bilmiyorum. Ee, kapı içlerinde bayağı zorlandım. Umarım e, torpido daha kolay olur. Yani sökmek gerekmez. Yani sökmeden yerleşebilecek gibi gözüküyor ama e, yani ürünün aslında montajını böyle hızlandırılmış olarak veya yavaş yavaş göstermeyi çok isterdim ama dediğim gibi o yapışkan hikayesi bayağı riskli. O yüzden özenerek yapmak istiyorum. Ve bu normal bir çekim süresine sığmayacağı için, videoyu da fazla uzatmak istemediğim için e, işlem bittikten sonra en son bir değerlendirme yaparız. Şimdilik bu kadar. En son işlem bittikten sonra görüşmek üzere. Sol ön kapının şu iç kısmını hallettim.
Şu an şu kısmı göstermek için e, bu videoyu çekiyorum ya da bu bölümü çekiyorum. Gördüğünüz gibi bakın şöyle bir şekil oluştu. Aynı bu parça gibi. Parçayı şimdi gene yavaş yavaş aça aça yerleştireceğim. Şöyle yerine yerleşip şuradaki üçgeni tamamlayacak. Şöyle göstereyim. Şu an şurada jelatin bant var. Neyse şu taşıyıcı bant işte. Sarı zımbırtı. Alt tarafı da böyle yerleştirdik. Yani bu sefer daha düzgün oldu. Kat yapmadı. Şurada e, dikkat etmeniz gereken nokta, üst tarafı yerleştirdikten sonra hem bu kapı tarafına hem de bu e, keçeli tarafa sıfır yapmaya çalışın. Özellikle şu keçeli tarafı sıfır olmasında e, önem var. Yani ve şuradaki o şu an parmağımdan gözüküyor mu bilmiyorum. Yani tam e, şöyle gidip aşağı tarafta bir tane kat kısmı var. Oraya da hani dikkat edin. Boşlukları ona göre doldura doldura gidin diyeyim. Ee, şimdi devam ediyoruz. Evet, e, arabanın bütün kapılarına e, keçeli keçe malzemesini yerleştirdik. Şöyle göstereyim. Sol tarafta biraz daha deneyim kazandığım için daha düzgün bir işçilik çıktı. Arkaya da bakalım. Arkada oldukça güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Ve sağ tarafa göre biraz daha profesyonel oldu. Ayrıca işte biraz daha ilerleyince işin içerisinde şuradaki o katlanma kısmını da halletmiş oldum. Biraz daha malzemeyi e, hafif söküp tekrar yerine yerleştirdim. Zor oldu ama bir şekilde hallettik. Torpidoyu da şu şekilde yaptım. Şimdi burası da tamamen e, keçe kaplı. Yapıştırmayı öncelikle sağ ve sol taraflardan başlayıp sonrasında üst tarafı, en sonunda şu kısmı e, yerleştirin. Yani şu kısmı da keşke hafif bir e, devam ettirseymiş malzeme. Güzel olurmuş. Şu açık kaldı. Ama onun dışında güzel bir görüntüsü var. Şuraya e, böyle keçeli malzemeden yer yapmışlar ama ben hani kullanır mıyım kullanmaz mıyım bilmiyorum. Şimdi öylesine koydum. Bardak içleri de keza bu şekilde. Şu kısım açık kaldığı için, ha bu arada normalde style pakette e, kol dayama olmadığı için şurada arka tarafta bir cep var. O yani şimdi tabii kol dayama olduğu için yok da e, şu malzemede o bölüme e, geliyordu. Ama tabii kol dayama olduğu için malzeme boşa çıktı. Ben de şuradaki bu kart vizitlik kısmını e, ölçüsünü alıp buna göre keseceğim. Onu da yerleştireceğim. Yani bilmiyorum, şöyle tekrar bak göstereyim.
Bence oldukça güzel bir görüntü elde etmiş olduk. Araba biraz daha e, üst sınıf gözüktü. Ve hepsinden de önemlisi artık bu ceplere herhangi bir e, malzeme koyduğum zaman ses yapmayacak, tıkırtı yapmayacak. Benim için en önemlisi buydu. Evet. Güzel bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum deyip bu videoyu da burada sonlandırmış olayım. Ee, ürünle ilgili herhangi bir sorunuz olursa veya uygulamayla ilgili herhangi bir sorunuz olursa elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Bunun için sosyal medya hesaplarından veya yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.